Yumurtalık rezerv testleri. Bir kadının yumurtalık rezervi o kadının sahip olduğu yumurta sayı ve kalitesini gösteren, yani üreme potansiyelinin bir göstergesidir. Kadınlar erkeklerden farklı olarak belli sayıda yumurta ile doğarlar ve doğduktan sonra yeni yumurta oluşturmazlar. Dolayısıyla doğumdan itibaren sahip oldukları yumurta havuzundan menopoza kadar geçen süreçte sürekli olarak yumurta kaybı olur. Kadının yaşının azalmasıyla doğurganlığının azalmasının nedeni de aslında budur. Doğurganlıktaki bu azalma otuzlu yaşların erken dönemlerinde başlar ve kırklı yaşlarda ise giderek artar. Yaşın artmasıyla birlikte doğurganlığın azalması aslında beklediğimiz fizyolojik bir süreçtir ama bazı kadınlarda yaştan bağımsız olarak yumurta sayısı azalmaktadır. Kadının yaşı ilerledikçe sadece yumurta sayısı değil, yumurta kalitesi de azalmaktadır. Bir kadının yumurtalık rezervini, yani sahip olduğu yumurta sayısını gösteren iki testi klinikte kullanmaktayız. Bunlardan biri kanda bakılan serum A M H düzeyi, diğeri de ultrasonla birlikte değerlendirdiğimiz yumurtalıklardaki yumurta sayısını saydığımız antral folikül sayısıdır. A M H testi hastanın yumurtalıklarında büyümeye başlayan küçük foliküllerden salgılanır. Adet döneminin herhangi bir gününde serum A M H testine bakılabilir. A M H düzeylerine göre bir kadının gebe kalıp kalamayacağı ile ilgili bir yorum yapamayız. Yani A M H düzeyi kadının yumurtalıklarının tüp bebek tedavisinde vereceği yanıtı ve elde edeceğimiz yumurta sayısını öngörmemizde bize yardımcı olur. Hastamızın yumurta uyarıcı iğnelere vereceği cevabı A M H testine göre karar verebiliriz. A M H seviyesi düşük olan kadınlarda az yumurta elde edilirken A M H seviyesi yüksek olan kadınlarda çok fazla sayıda yumurta elde edilebilir. A M H değerleri kadının yaşı arttıkça azalır. A M H düzeyinin çok düşük olması bir kadının menopoza yaklaştığının bir göstergesi olabilir. Yüksek seviyeleri ise polikistik over sendromunun bir göstergesi olabilir. Yüksek A M H düzeyleri tedavi sırasında aşırı uyarılma sendromu riskini göstermesi bakımından önemlidir. A M H düzeyi düşük olsa bile gebe kalınabilir. O yüzden çok da endişe etmemek lazım. Ancak beklemeden tüp bebek tedavilerine başlamak da iyi olacaktır. Antral folikül sayısı adet döngüsünün erken döneminde transvajinal ultrason yapılarak iki ila on milimetre arasındaki foliküller, yani yumurta keseleri sayılır ve her iki yumurtalıktaki antral folikül sayısı toplanır. Toplamda dördün altındaki antral folikül sayısı tüp bebek tedavisinde yanıtın az olacağının bir göstergesidir ve bu olgularda tedavi iptal oranları yüksektir. Normal antral folikül sayısı yedi ila on beş arasındadır. Antral folikül sayısının on beşin üzerinde olduğu durumlarda aşırı uyarılma riskiyle karşılaşabilmekteyiz.